Dostlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yine bu e, arpa hasılı yapan abimizin işletmesindeyim arkadaşlar. Ee, önceki videoda bilmiyorum hanginiz hatırlar hanginiz hatırlamaz. Ee, bir inek çekmiştim arkadaşlar. Ee, bir iki aydır yatıyor demiştim. Ee, pardon iki üç haftadır yatıyor demiştim. Ve ağır gebe demiştim arkadaşlar. O inek dün doğurmuş. Ve görüyorsunuz arkadaşlar bugün de ayakta. Ee, şöyle çekeyim. Gerçekten vallahi ben de çok mutlu oldum. Çünkü hem ırk olarak çok iyi bir hayvan, hem de hayvan yani yerdeyken de çok masum masum bekliyordu. Dostlar bu ineğimiz dün ikiz doğurmuş. İki tane erkek buzağı vermişler. Ee, dün iki tane buzağı verdi. Bugün de kalktı arkadaşlar. Şöyle bakalım. Sonunu atmamış zaten henüz. Ee, arkadaşlar e, bu problemler genelde yaşanıyor. Benim de başıma gelmişti. Hatta o videoda da söylemiştim. Ee, hayvan eğer ikizse veya gebelik süreci ağır geçiyorsa arkadaşlar, e, genelde kalkarken sıkıntı yaşadıysa, ayağa kaydıysa ve benzeri problemler yaşadıysa hayvan bir daha korktuğu için arkadaşlar ayağa kalkmıyor. Ayağa kalkmıyor ve yatıyor arkadaşlar. Çünkü o gerçekten onda bir stres oluşturuyor. Zaten ben de buraya geldiğimde ilk e, bu abimize, Kenan abi tavsiyem, e, dedim altını tamamen e, betondan bağlantısını kes. Altına kum, toprak, saman ve benzeri her şeyi doldur demiştim arkadaşlar. Zaten o da e, sağ olsun dinledi ve şu bölümü olduğu gibi e, bu hayvanımıza ayırmıştı arkadaşlar. E, bunun da sebebi nedir? Çünkü hayvan arkadaşlar zorlandığında, kalkmaya çalıştığında ki emin olun e, hiçbir canlı e, yirmi dört saat boyunca yatmak istemez arkadaşlar. Çünkü e, gerek insanoğlu gerek hayvanlar alemi bütün canlılar hareket etmek için yaratılmış arkadaşlar. Yani e, ben yet- yatayım ömrümü geçireyim e, diye bir olay olmaz. Zaten e, yaşlılarımızda falan da görmüşsünüzdür. Yata, sürekli yatan yatalak bir hasta varsa bir yerler çürümeye başlar. E, kaba etleri çürür, bacakları çürür, sırtında sıkıntı yaşar. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi insanoğlu veya canlılar, hayvanlar e, ne varsa hareket etmezse e, o konfor alanına teslim olur ve yavaş yavaş çürümeye başlar. E, bu hayvanımız da zaten ayağa kalkmaya çalışacağını biliyorduk. Çünkü arkadaşlar hayvanın yatması, e, bacakları falan çok düzgündü. Yani e, çatı ayrılma olayı yok gibi duruyordu. Tabii ki biz bu konuda yani hayvan sağlığı konusunda uzman değiliz. E, veteriner hekimler e, daha iyi bilir tabii. Onların da çok umudu yoktu ama e, arkadaşlar yani damdan düşenin halini damdan düşen bilir. Bizim başımıza da geldiği için hayvan e, diğer yöne kalkması etmesi gayet iyiydi. Dönüyordu kendi kendine çünkü rahatsız oluyordu.
E, ama şunu biliyorduk biz yani ben de söylemiştim zaten Kenan abi. E, hayvan kalkmaya çalışacak yani bu şimdi olur, gece olur, gündüz olur. Sen hiçbir şekilde zorlama. Hayvanı kalkmak için dürtme, vurma, etme. Bırak onu kendi haline. Zaten yemesi içmesi sağlamdı. Zaten ağır gebeydi. E, dedim sadece altını yani o e, betonla bağlantısını tamamıyla kes demiştik. Kesebildiğince kesti o da zaten. Hayvan e, doğurdu. İkiz de doğurdu arkadaşlar ve e, bugün itibariyle ayağa kalkmış. Gerçekten çok mutlu olduk. Yani yani dostlar bu simental ırkı bir hayvan ve gerçekten kolay yetişmiyor. İster bizim olsun, ister komşumuzun, ister arkadaşımızın olsun. E, bunlar değerli hayvanlar. Yani şu hayvanın e, kesime gitmesi, ölmesi, yani bu hayvanın kaybolması gerçekten hem bir işletme için çok büyük kayıp, hem de ülke için büyük kayıp. Ama ne yazık ki şu anda bu inekler e, yani yatalak olması bile arkadaşlar malum piyasadan dolayı zorunlu olarak bile kesime gönderilebiliyor. E, gelmişken de arkadaşlar bunu öğrenince gerçekten çok sevindim. E, ve dedim videosunu çekip paylaşayım çünkü önceki e, videoda da bunu çekmiştim, bahsetmiştim bundan. Hemen bir bakalım bir de arkadaşlar buzağısına bakalım. Bu arada e, rasyona baktım arkadaşlar. E, karışım, rasyon biraz kuru ve kesif yemden yoksun sanırım. Çünkü hayvanlar bir o yana bir bu yana itip duruyorlar. Bu da bize onu gösteriyor tabii. Şşt. Şu ikizlere bakalım. Kolay gelsin. Bu yeni doğanlar burada mı?
Yok, bu taraf.
Arkada mı? Arkadalarmış arkadaşlar. Bir bakalım onlara. Bu arada dostlar, bu arpa hasılını falan çekmiştik zaten. O konudan bahsetmiştik ama bunlar nerede? Onu da bilmiyorum. Evet arkadaşlar burada buzağı falan. Ha, sanırım şuraya koymuş arkadaşlar. Arkada bir bölmesi vardı. Büyük ihtimal orada. Evet, gelmişken bir buraya da göz atalım. Burada da zaten işlemler devam ediyor. Ama buzağı bulamadık arkadaşlar. Kusurumuza bakmayacaksınız artık. <laughs> O nerede buzağlar? Burada mı? Hangi arkada ha? Ha burada mı? Dostlar doğru yerdeymişiz ama. Ha burada. Ben bahçeye attınız sandım. Aa. <laughs> Evet dostlar, iki tane erkek buzağı. Ama arkadaşlar bununla alakalı da şöyle bir şey söyleyeyim. Bunlar e, doğumları biraz zor geçmiş ve e, anne karnı, anne karnında sıvı e, yutma ihtimalleri yüksek. Şu an biraz solunumlarında bir sıkıntı var ve bir de şu var. Sanırım bir üç hafta falan erken doğdu arkadaşlar bu buzağlar. Yani şöyle söyleyeyim, bana sorarsanız yaşama ve yaşamama ihtimali yarı yarıya şu anda. Bakın biraz üşüyor ee, ve biraz da problemler var gibi. Arkadaşlar inşallah bunlar da sağ salim hayatlarına devam ederler ve yani işletme sahibini sevindirirler arkadaşlar. Burada da iki tane Holstein'ımız var. Bak iyi de Holstein'lar arkadaşlar. Gebe bunlar sanırım. Evet, geçelim tekrar ineğimizin yanına. Evet arkadaşlar, e, burada bitirmek istedim. Çünkü gerçekten çok mutlu etti beni. E, bu arada tam kapı ağzında bu inek arkadaşlar. Şimdi biraz sonra e, videoyu sonlandırdığımda Kenan abiye de söyleyeceğim zaten. Bir de kapı ağzında olduğu için hayvanın ceyran çarpma ihtimali çok yüksek. Zaten hayvan şu an hala rahatsız ve lohus arkadaşlar hayvan. Yani yeni doğurdu. Şu an bir şey kapmaya, bir hastalık kapmaya falan çok müsait. Çünkü direnci düşük. Vücudundaki e, bayağı bir sıvıyı kaybetti. O yüzden de e, kapı ağzında değil de biraz daha içeride, biraz daha ceyran çarpmayacağı, rüzgarın giriş çıkışının daha az olduğu bir yere e, almasını arkadaşlar tavsiye edeceğiz. Tabii alır almaz o işletme sahibinin bileceği bir iş. Genel durum böyle arkadaşlar. E, bu videoda da işte bu ineği çekeyim istedim. Gerçekten beni mutlu etti arkadaşlar. Biliyorsunuz mutluluk da e, paylaşarak çoğalır. Dostlar videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Tabii ki videoları beğenip e, kanalda abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.